Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. AKP yasanı al başına çal. Aileniz batsın, kadınlar yaşasın. Kutsal aileniz batsın, kadınlar yaşasın. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Hayasızca hareketler, genel ahlaka aykırılık, doğuştan gelen biyolojik cinsiyete uygun davranmama gibi ifadelerle varoluşlarımızı kriminalize etmeye çalışıyor. 15-18 yaş arasındaki çocukların işlediği suçlarda yetişkin gibi cezalandırılmasını öngören düzenleme çocuğun üstün yararını hiçe sayıyor. Biz kadınlar ve LGBT artılar bu yargı paketine karşı bugün buradayız. Türk Ceza Kanunu'nun 225. Maddesi kapsamının genişletilmesiyle doğuştan gelen biyolojik cinsiyete ve genel ahlaka aykırı tutum ve davranışta bulunan ya da bulunmayı teşvik eden kişiler ve aynı cinsiyetteki kişilerin nişan veya evlenme töreni yapması gibi ifadeler LGBT artıların varoluşunu açıkça hedef alıyor. Bu düzenleme ile genel ahlaka muhalif olmak için saçını kısa kestiren bir kadın veya kendini özgürce ifade eden bir trans bile cezalandırılabilir. Özendirmeye yapılan vurgu, kadın ve LGBT artı derneklerinin faaliyetlerini yasaklamaya ve dernekleri kapatmaya yönelik cezalara dönüşebilir. Bu vesileyle AKP'nin aile yılı düzenlemesi, genel ahlaka aykırı davranışlar, suçu ve suçluyu övme, özendirme adı altında AKP ve işbirlikçilerin yanında hizalanmayan, ona göre yaşamayan, ona göre giyinmeyen, ona göre eylemeyen herkesi hedefliyor. Hak ve özgürlüklerden bahseden, eşitlik isteyen ve bunun için mücadele eden her örgüt bu düzenlemeye karşı çıkmalı. Bu paketle yasallaştırılmak istenen faşist uygulamalara karşı mücadele etmelidir. Bedenlerimiz, kimliğimiz ve yaşam biçimlerimiz devletin veya tek bir ahlak anlayışının denetimine tabi olamaz. Kasten öldürme suçunda ceza indirimi uygulanabilir ifadesinin eklenmesi. Bu değişiklik çocukların yetişkin gibi cezalandırılmasının önünü açıyor. Türkiye'de yoksulluğun, ayrımcılığın ve çocuk emeğinin artarak sermayeye ucuz iş gücü olarak sunulduğu bir dönemde çocukların haklarının gasp edilmesini kabul etmiyoruz. İkiyüzlü politikalarınızı buradan bir kez daha ifşa ediyoruz. Çocukları istismar edenleri aflarla kurtarmaya çalışan düzenlemelerinizi unutmadık. Çocukları koruyoruz yalanlarınıza ortak olmayacağız. Çocukların küçük yaşta zorla evlendirilmesine, kölece çalıştırılmasına ve kendi bedenleri hakkındaki söz ve karar haklarına saldırılmasına karşı çıkıyoruz. Kanun 223. maddesine ulaşım araçlarının hareketinin engellenmesi suçunun eklenmesiyle anayasal hakkımız olan toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı hedef alınıyor.
Kadın cinayetlerine, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına ve erkek yargıya karşı mücadelelerimize sahip çıkarken hayatı durdurduk, yolları kapadık. Şimdi bu mücadele biçimleri yasayla suç haline getirilmeye çalışılıyor. Haklarımız, eşitliğimiz ve özgürlüğümüz hiçbir yasa taslağıyla gasp edilemez. Toplumsal hak ve gösteri özgürlüğünü engelleyen maddelere asla izin vermeyeceğiz. Sosyal medya ve dijital platformlara sansürü öngören düzenlemede ise içerikler hakim kararı olmadan kısa sürede kaldırılabilecek. Sosyal medya hesapları askıya alınabilecek, LGBT artı temalı dizi ve filmleri yayınlayan platformlara yayın durdurma veya süreli kapatma cezası uygulanabilecek. Yıllardır internet sansürleriyle yaşadığımız halkın haber alma hakkının gaspının bu paketle yasalaşmasını ve ifade özgürlüğünün engellenmesini kabul etmiyoruz.
Elini bedenimden çek. AKP elini bedenimden çek. Vardık, varız, var olacağız. Vardık, varız, var olacağız.